Herkese merhabalar. Kocaeli Üniversitesi Elektrik Kart Kulübü görevlerindeyiz. E, gömülü sistemler için çalışıyoruz. S T M otuz iki kartlarında ARM tabanlı olarak çalışıyoruz. E, S T M otuz iki V L Discovery kartını kullanıyorum ben. Bunun data sheet'ini inceleyelim ilk önce. Kartımızı bir görelim. Burada bilgilerimiz yazıyor zaten data sheet'lerimizde İngilizce olarak. E, buradan e, ben kartımda ilk uygulamamda e, L E D yakma gö- e, görevini yapacağım. E, P B sıfır portunu kullanacağım. Yaptığım sisteme göre burası daha yakın olduğu için e, breadboardlarıma P B sıfır portunu kullanacağım. Ground'ımı buradan alacağım. E, sonra buralara gelmeden e, şuradan şey göstereyim. E, biz şu an e, L E D'imizi yakarken çıkış pin olarak kullanacağımız için output, G P I O output olarak kullanacağımız için buradan diğer datasheet'ten G P I O tarafına gelelim. General Purpose and Alternative Function bir, bir ya bir veya sıfır komutlarından. Ee, burada e, yapımızı görüyoruz zaten. E, init input driver, output driver olarak iki tane yerimiz var. Alternative function olarak kullanacaksak yine input olarak, giriş olarak kullanıyoruz. Ee, burada input'ta işte dirençlerle korunumlu V D D, V S S çalıştırıyor. Biz output'u e, kullanacağız. Output P M O S, N M O S'larla çalışıyor. O da şu tarafta yazıyor. Hmm, bu input'un yapısı e, daha yakından. Bu da output'un yapısı. Output yapısında iki tane mod var. Open Drain mod, Push Pull mod. Biz push pull modu kullanacağız zaten. Bunu unutmayalım. Yazarken komutlarda bunu kullanacağız. E, sıfır olunca N M O S aktif oluyormuş. bir olunca P M O S aktif oluyormuş. Yani sıfır olunca P M O S aktif oluyor. Yani V D D'yi çalıştırıyor geliyor buraya. Bu bir inverter, çevirici yapısı. N M O S da aktif olunca sıfır, e, sıfır olunca da işte V S S çalışıyormuş. E, kodlamalarımıza geçelim. Ben e, laptop'tan kayıt yapamıyorum. O bozuk olduğu için programlar çalıştırmıyor, desteklemiyor. Telefondan çekmek zorunda kalıyorum. Şimdi e, Keil'ımızı açtıktan sonra böyle bir sayfayla karşılaşıyoruz. Buradan proje oluşturmalarımızı yapıyoruz. Proje oluşturduktan sonra bir boş sayfa geliyor. Sonra buradan gelip sağ tık yapıp ilk önce Insert Include File ve kütüphanemizi seçiyoruz. Biz otuz iki F bir serisi olduğu için V L Discovery kartı burayı seçiyoruz ve komutlarımızı yazmaya başlıyoruz. E, biz C tabanlı olarak yapacağımız için bir main ana fonksiyonumuz olacak. Ana fonksiyonumuz içine fonksiyonumuzu yazacağız. While komutu altında da sürekli çalışmasını sağlayacağız. İlk önce geri dönüş tipi olmayan bir tane fonksiyon belirliyoruz. G P I O config. Burada portumuzun ayarlarını yapacağız. G P I O init, init type def yazdık. Bu bir sınıftır, class'tır. Bir tane class açtık. Bunun içine bir tane init structure diye e, bir tane obje oluşturduk. Sonra ARM tabanlı sistemlerinde e, bize portlar aktif olmadan geliyor. Biz bunları aktif etmemiz gerekiyor. Bunu da R C C komutuyla aktif edeceğiz. E, R C C'yi aktif ettikten sonra perip clock C M D komutuyla hangi portu kullanacaktık? Biz B portunu kullanacaktık.
B portunun A P B iki perip'e bağlı olduğu için bunu enable aktif ediyoruz. Bunu iki şekilde görebiliriz. Buradan yazdıktan sonra burada kütüphanemize gelince R C C A P B iki perip G P I O B A P B ikiye bağlı olduğunu gösteriyor. Veya bu datasheetlerimizde e, hangisindeydi? Bu taraftaydı. Bu tarafta bu blok diyagramımızda gösterdiği gibi burada G P I O port B A P B ikiye bağlı olduğunu gösteriyor zaten. A P B bir de bu tarafları. Şu an biz A P B ikiyi kullanacağız. Yeniden dönelim Keil'ımıza. A P B ikiyi aktif ettik. Sonra biz G P I O unit structure e, bu burada mod, pin ve hızımızı ayarlayacağız. G P I O mod e, output push pull mod yazmıştık. Bu komutlara da nereden ulaşıyoruz? Mesela e, bunun da kütüphanede yeri var. Bakın type def enum. Burada G P I O mod output push pull. Bunu bir de şöyle bulabiliyoruz. G P I O mod gönderiyoruz. Type def structure yapı olarak geliyor. Burada nasıl yapıldığı mod, hız, e, pin olarak kullanacağımızı gösteriyor. E, burada ne yapabiliriz? C T R L F yapabiliriz. Hangi komut arayacaksak mesela G P I O modu arayacağız. Modlar nasıl e, kodlanıyormuş? Hemen bu taraftan find bulalım. Gösterdi bize. Daha demin geldiğimiz yere geldik. Biz push pull kullanacak demiştik. E, G P I O mod output push pull böyle yazılıyormuş demek ki. Yazdık. Sonra pinimizi sıfır olarak belirttik. Pin B sıfır portuna bağlayacağız çünkü. Hızımızı verdik. Sonra bunu biz işlemciye bildirmemiz gerekiyor. Yeniden G P I O init olarak e, G P I O init olarak işlemciye bildiriyoruz. Zaten şöyle üstüne tuttuğunuzda altta bir tane daha satır geliyor. Ne yapacakmışız? G P O'yu hangi port olduğumuzu söyleyecekmişiz. Ve de init structure'ımızı adres olarak yazacakmışız. Adres olarak yazıyoruz burada. Noktalı virgüllerimizi unutmuyoruz. Bir de şu süslü parantezlerimizi unutmuyoruz. Sonra ana fonksiyonumuzun içinde G P I O config, bu baştaki yazdığımız komutu çağırıyoruz. Bu buraları yani çağırmış oluruz fonksiyonda. Sonra while komutu altında e, G P I O set bits. Bunu da şurada function kısmı var. Burada da S T M otuz iki G P I O C idi herhalde. Aynen, buraya tıkladığımızda bu tarafta zaten e, gösteriyor. Unutursak eğer set bits ile yakıyormuşuz. Elektrik gidiyormuş yani. G P I O set bits olarak B portumuza sıfırıncı pinle gönderiyormuşuz. sıfırıncı pindeki yanacakmış. Ee, bu kadardı Keil tarafı. Sonra buradan build seçeneği var. Build'e tıklıyoruz. Build'imizi yapıyoruz. Build'i yapmadan önce target'tan şunu unutmuyoruz. Output'tan create hexafile. Hexa, hexadesimal olarak seçip ok build yapıyoruz. Öyle build diyoruz. Ee, sonra S T M otuz iki utility'ye denk getiriyoruz. Buraya yapacağız. İlk önce hardware kısmını yapalım. Sonra e, bunu bağlayalım. Hardware kısmımızda da gördüğünüz gibi e, Söylediğim gibi bu tarafta ground'ımı almışım bir kabloyla breadboard üzerinde eksiye bağlamışım. Sonra bu taraftan üç nokta üç voltumu bağlamışım. Bunu da artı kısma bağlamışım. Sonra ledimi bağlamışım. Ledimi bağladığımda artı bacak uzun bacak oluyor. Eksi bacak kısa bacak oluyor. Ee, sonra artı bacağından da e, artı bacağından da P B sıfıra bu tarafa gördüğünüz gibi getirmişim, bağlamışım. Artı bacağına göndermişim. Sonra eksi bacağından da eksi tarafına bir tane daha kablo çekmişim. Sonra en son e, U S B kablomu taktım. Sonra bu e, cihazımızı bilgisayara bağlıyoruz. Gördüğünüz gibi bu yanıyor. Güç geldiği için yanıyor. O sönüyor sonra. Güç geliyor. Şimdi buradan bağladığımız için buradan gelip cihazımızı bağlamamız gerekiyor. Device cihaz yapıyoruz. Cihazımızı bağladık. Sonra bizim komutumuz olacak. Geliyoruz buradan target. Bu komutu sildiğimizde bu sönüyor. Sıkıntı yok. Target'ımızdan pro, e, program kısmına geliyoruz. Program kısmında bizi böyle bir yer karşılıyor. Browse diyoruz. Buradan hangisi neredeyse işte desktop, embedded system, G P I O ders bir objects kısmından hexadesimal kodu alıyoruz. Açıyoruz. Start dediğimizde kodumuz çalışmaya başlıyor. Bir dahaki videoda göreceksiniz zaten. Bu yaparken ben diğer kodu yaptığımda böyleyken bir anda yanıp sönüp yanma işlemi gerçekleşecek. Böyle de ledimiz aktif oluyor. Teşekkürler.